Bir empatik kişi herkesi memnun etmeyi bırakıp gerçeği görmeye başladığında çok şaşırtıcı bir şey olur. Carl Jung'un keşfettiği üzere bu insanlar bencil olmazlar. Tam tersine tehlikeli hale gelirler. Ama bu tehlike başkaları için değildir. Onların sonsuz cömertliğinden, sürekli vericiliğinden kazanç sağlayan tüm sistemler için tehdit oluşturur. Jung bu dönüşüme bireyleşme adını vermiştir. Ve aslında bu, kendini feda üzerine kurulmuş bir dünyada bir empatin yaşayabileceği en güçlü ve en sarsıcı şeydir. Hayal et, her şeyin değiştiği o anı. Yalnız başına oturuyorsun, belki de yine başkalarının duygularını taşımaktan tükenmiş bir günün sonunda. İçinden hayır demek geçtiği halde evet dedin. Başkaları rahat hissetsin diye kendi acının üzerine sahte bir gülümseme yerleştirdin. Onların yüklerini, kaygılarını içine çekerek sinir sistemini adeta alevlerin içine attın. Ama bu sefer farklı bir şey oluyor. Alıştığın gibi kendini zorlamıyorsun. Duruyorsun ve kendine şu soruyu soruyorsun. Ya bırakmayı seçersem? İşte bu soru Jung'un bilinçlenmenin başlangıcı dediği şeydir. Ve bir empatik bu soruya dürüstçe cevap vermeye cesaret ettiğinde artık eski cehalete geri dönüş yoktur. Fakat Jung'un fark ettiği ve kimsenin üzerinde pek durmadığı bir şey var. Empatların her şeyi hissetme gücü olarak görülen özellik aslında saf bir armağan değildir. Bu, hayatta kalmak için geliştirilmiş bir hassasiyet, yani bir travma tepkisinin şefkat kılığına girmiş halidir. Jung kendi danışanlarında bu kalıbı defalarca gözlemlemiştir. Jung şöyle yazmıştı: bir ömrün ayrıcalığı gerçekten kim olduğunu keşfetmektir. Fakat empatlar için bu yolculuk çok daha karmaşıktır. Çünkü onlar başkalarının duygularından bağımsız bir benlik tanımını hiç öğrenmemiştir. İşte o ilk uyanış anında yaşanan şey aslında kademeli bir farkındalık değildir. Empat, Jung'un bilinç dışıyla çarpışma dediği şeyi yaşar. Yani ani, sarsıcı bir fark ediş. Tüm kimliğinin bir yalan üzerine kurulduğunu görür. Ben herkesin duygularından sorumluyum. Jung, bireyleşme üzerine yaptığı çalışmalarında bu döngüyü defalarca gözlemlemiştir. Aşırı duyarlı bireylerde sıkça rastlanan bir durumu şişirilmiş şefkat olarak adlandırmıştır. Yani kişi, değerli hissetmenin tek yolunu başkaları tarafından ihtiyaç duyulmakta bulur. Adeta buna bağımlı hale gelir. Ama bu balon patladığında olağanüstü bir şey olur. Gerçek benlik ortaya çıkmaya başlar. İşte Jung'un çalışmalarının empatlar için devrimsel hale geldiği nokta tam burasıdır. Çünkü her insanda Jung'un gölge dediği bir yan vardır. Yani kendimizde reddettiğimiz, sakladığımız, bastırdığımız bütün parçalar. Ancak empatların gölgesinde başkalarının tahmin etmediği bir şey gizlidir. Öfke. Saf, katıksız bir öfke, kullanılmaya, manipüle edilmeye, hafife alınmaya duyulan derin bir öfke. Jung bu noktada şöyle der: İnsan, ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz.
Karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır. Empatlar için bu karanlık kötülük demek değildir. Onların karanlığı, bastırılmış öfkeleri, görmezden gelinmiş ihtiyaçları ve susturulmuş sesleridir. Ve bir gün bu gölgeyle yüzleştiklerinde her şey kökten değişir. Bastırılmış eliten gölgesiyle yüzleşen empat acımasız ya da kaba biri olmaz. Aksine ben buna bilinçli seçicilik diyorum. Yani artık hayatına kimleri, hangi davranışları ve hangi duygusal yükleri alıp almayacağı konusunda farkındalık geliştirir. Daha önce görmezden geldiği manipülasyon taktiklerini artık açıkça görmeye başlar. Duygusal vampirleri fark eder. Gerçek ihtiyaçla yapay olarak yaratılmış kriz arasındaki farkı ayırt eder. Bu bir sinikleşme değil, aksine berraklaşmadır. Jung, aşırı hassas bireylerin bireyleşme sürecine girdiklerinde belirli kalıplar ortaya çıkardığını gözlemlemiştir. Ben bunlara bilinçli uyanışın 8 işareti diyorum. Eğer bunları kendinizde fark ediyorsanız, Jung'un psikolojik egemenliğin doğuşu dediği süreci yaşıyorsunuz demektir. Birinci işaret, enerjideki değişim. İlk belirtiye ben enerji tersine dönüşü diyorum. Eskiden başkalarına doğru sürekli akan enerjiniz artık size geri akmaya başlar. Jung'un hastalarında gözlemlediği gibi kişi hayat enerjisini bilinçsizce dağıtmayı bıraktığında birdenbire kendine daha çok güç bulur. Artık sosyal etkileşimlerden sonra tükenmiş hissetmezsiniz. Başkalarının kötü ruh halini üzerinize almazsınız. Ve en önemlisi, sınırlar koyduğunuz için suçluluk hissetmezsiniz. Jung bu noktada şöyle yazmıştı. Görüşünüz kalbinizin içine baktığınızda netleşir. Dışarıya bakan rüya görür. İçeriye bakan uyanır. Eğer size fazla hassassın dendiğini duymuşsanız, aslında bu hassasiyetiniz bir zayıflık değil, gücünüzdür. Fakat asıl dikkat çekici olan şey şu: bu değişimi önce başkaları fark eder. Onlar artık kendilerini size duygusal çöplük gibi boşaltamayacaklarını hissederler. Ve bazıları sizi eski rolünüze geri çekmek için suçluluk duygusu aşılamaya çalışır. İkinci işaret, maskenin düşüşü. Jung buna personanın ölümü der. Persona, toplum içinde uyum sağlamak için taktığımız maskedir. Empatlar için bu maske genellikle iyi insan maskesidir. Herkese yardım eden, her şeye evet diyen, asla kırıcı olmayan kişi. Ama bu maskenin düşmesi empatın gerçek kimliğine adım atmasıdır. Bireyleşme süreci başladığında artık yıllarca taşıdığınız o maskeyi sürdürmek imkansız hale gelir. İnsanların duymak istediklerini söylemek yerine gerçekten düşündüklerinizi ifade etmeye başlarsınız. Herkese uyum sağlamak yerine kendi tercihlerinizi ortaya koyarsınız. Yorulduğunuzda sahte bir enerjiyle rol yapmaz, açıkça yorgunum dersiniz. İşte tam da bu noktada sizin tükenişinizden fayda gören insanlar korkmaya başlar. Jung bu aşamaya dikkat çeker ve insanın yaşayabileceği en büyük dehşet kendisini bütünüyle kabul etmesidir der. Ama uyanış yaşayan bir empati için artık sosyal kabul değil, öz kabul ön plana çıkar. Üçüncü işaret ise projeksiyonun geri dönüşüdür.
Jung'a göre insanlar çoğu zaman kendi özelliklerini başkalarına yansıtır. Empatiler de duyarlılıklarını, derinliklerini, gerçek şefkat kapasitelerini bu özelliklere hiç sahip olmayan insanlara yansıtırlar. Ancak bireyleşme sürecinde farklı bir şey olur. Buna ben projeksiyonun geri çağrılması diyorum. Yani artık insanlarda sadece potansiyel görmez, gerçeği görmeye başlarsınız. Kötü davranışları mazur göstermekten vazgeçersiniz. Artık herkesin aslında derinlerde yanlış anlaşıldığına inanmayı bırakırsınız. Jung bu noktada şöyle der: bizi başkalarında rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza yardımcı olabilir. Uyanış yaşayan bir empati fark eder ki, bencil insanlardan rahatsız olmasının sebebi aslında kendi sağlıklı bencilliğini yıllarca bastırmış olmasıdır. Dördüncü işaret ise sınırların kutsal hale gelmesidir. Jung, psikolojik olgunluğa ulaşan insanların bilinç dışıyla kişisel bir bağ geliştirdiğini söyler. Empatiler için bu artık dışarıdan gelen beklentilere değil, içsel sinyallerine kulak vermek anlamına gelir. Artık hayır demek için uzun açıklamalara gerek duymazsınız. İhtiyaçlarınız olduğu için suçluluk hissetmezsiniz. Ve en önemlisi, sınırlarınıza öfkelenen insanların aslında sizin sınırsızlığınızdan fayda sağladığını görmeye başlarsınız. Bu bencillik değil. Jung buna bireysel bütünlük der. Uyanan bir empat, benim kutsal bencillik dediğim şeyi keşfeder. Yani kendine bakmanın sadece kabul edilebilir değil, başkalarıyla gerçek bir bağ kurabilmek için zorunlu olduğunu fark eder. Beşinci işaret, suçluluk duygusunun yok olmasıdır. Bu, empatlar için en şaşırtıcı işaret olabilir. Yıllardır ihtiyaç duydukları, kendi alanlarını korudukları ya da başkalarını hayal kırıklığına uğrattıkları için taşıdıkları ağır suçluluk duygusu yavaş yavaş çözülür. Jung buna gölgenin bütünleşmesi der. Kendinizin bir kısmını reddetmeyi bıraktığınızda, insan olmanın getirdiklerinden dolayı suçluluk duymayı da bırakırsınız. O noktada fark edersiniz ki suçluluk çoğu zaman başkalarının manipülasyonlarına verdiğiniz tepkidir. Biri size hayal kırıklığıyla sen değiştin dediğinde eskisi gibi onları yatıştırmaya çalışmak yerine evet, değiştim, zaten mesele bu diye düşünürsünüz. Jung'un şu sözleri burada anlam kazanır. İnsan her zaman kendisinin farkında olmamış ve öyle kalmıştır. Ama uyanan empat artık başkalarının görüşlerinden bağımsız olarak kendi değerinin farkına varır. Altıncı işaret, onaydan çok özgünlüktür. Jung'un bireyleşme süreci, kişinin kendi özünden yaşamasına, yani dış beklentiler yerine otantik varoluşuna götürür. Empatlar için bu onay yerine özgünlüğü seçmek demektir. İlişkiler pahasına bile olsa. Artık hissetmediğiniz duyguları sahnelemeyi bırakır. Olduğunuz gibi görünmeyi seçersiniz. Artık katılmadığınız fikirlere evet demeyi bırakıyorsunuz. Başkalarını rahat ettirmek için komik olmayan şakalara gülmüyorsunuz. Bu özgünlük bazı insanlar için çekici, bazıları içinse tehdit edici hale gelir. Siz fark etmeden insanlar tavırlarını değiştirmeye başlar. Uyanan empat burada benim otantik çekim dediğim şeyi öğrenir. Herkesin sizi sevmesi için uğraşmayı bıraktığınızda Doğru insanlara karşı gerçekten cazip hale gelirsiniz. Yedinci işaret, şifacının önce kendini iyileştirmesidir. Jung, birçok şifacının aslında yaralı şifacılar olduğunu söyler. Yani kendi acılarından kaçmak için başkalarına yardım ederler. Ama bireyleşme sürecinde empatlar ilk kez bu şifa yeteneklerini kendilerine yöneltir. Artık herkesin neye ihtiyacı var diye sormak yerine benim neye ihtiyacım var diye sorarsınız. Sürekli etrafınızdaki yetişkinleri idare etmek yerine kendi iç çocuğunuzu beslemeye başlarsınız. Boş bir kaptan başkalarına su verilemeyeceğini fark edersiniz ve yıllardır aslında boş olduğunuzu görürsünüz. Jung'un dediği gibi bir ömrün ayrıcalığı gerçekten kim olduğunu keşfetmektir. Uyanan empat, başkalarının duygusal yükünü taşımak yerine kendi kimliğini keşfetmeye sonunda izin verir. 8. işaret ise bilinçli bağdır. Jung'un bilinçli ilişki dediği bu noktada başkalarıyla bağ kurabilmek ama kendinizi kaybetmeden bunu yapabilmek önemlidir. Uyanan empat, benim sınırları olan şefkat dediğim şeyi geliştirir. Başkalarının duygularını yüklenmeden onları hissedebilir. Artık sınırlarınıza saygı duyan insanları hayatınıza çekmeye başlar. İyi niyetinizi sömürenler ise yavaş yavaş kaybolur. Böylece tek taraflı fedakarlık yerine karşılıklı saygıya dayalı ilişkiler kurmaya başlarsınız. Başkalarını kurtarmaya ihtiyaç duymadan sevebilirsiniz. İnsanları okuyabildiğiniz ama artık onların onayına ihtiyaç duymadığınız noktaya ulaştıysanız şunu yazın. Seni görüyorum ama sana ihtiyacım yok. Jung'a göre bireyleşme süreci. Nihayet kendiniz olarak ilişki kurabildiğinizde, yani sahte veya performans yapan benliğiniz yerine gerçek benliğinizle bağlantı kurduğunuzda daha derin ve samimi bağlar oluşturur. Ancak Jung bu süreci romantikleştirmedi. Ona gece denizi yolculuğu dedi. Bu, yeniden doğum için gerekli olan yönsüzlük ve kayıp dönemidir. Empatlar için bu evre adeta bir ölüm gibi hissedilir. Çünkü bir bakıma öyledir. Başkalarını memnun etmeye dayalı sahte benliğin ölümü yaşanır. Sadece sizinle ilgilenen, gerçek sizden ziyade hizmet eden versiyonunuzu seven arkadaşlarınızı kaybedebilirsiniz. Kendinizle yalnız kalmayı ilk kez öğrenirken yalnız hissedebilirsiniz. Gerçekten sevgiye değil, faydanıza dayalı olan ilişkiler için yas tutabilirsiniz. Jung şöyle yazmıştır. Hiçbir ağaç kökleri cehenneme ulaşmadan göğe uzanamaz. Uyanan empat, gerçek benliğe yükselmeden önce kendi psikolojik yeraltı dünyasına inmelidir. Jung, zihin ve beden arasındaki bağlantıyı fark eden ilk psikologlardan biriydi. Empatlar için başkalarının duygularını yıllarca absorbe etmek, benim adlandırmamla enerjik toksisite yaratır.
Bu da kronik yorgunluk, kaygı, sindirim sorunları ve bağışıklık problemleri gibi etkiler doğurur. Ama empatik kişiler başkalarını memnun etmeyi bıraktığında bedenleri iyileşmeye başlar. Sinir sistemi nihayet rahatlar, uyku düzelir ve kronik ağrılar çoğu zaman azalır. Jung, psikolojik iyileşme ile fiziksel iyileşmenin birbirinden ayrılamayacağını anlamıştı. Bedeniniz asla herkesin duygusal yükünü taşımak için tasarlanmamıştı. Dünyanın duygusal çöplüğü olmayı bıraktığınızda sağlığınız doğal olarak geri kazanmaya başlar. Jung, bireyleşmenin her zaman ilişkileri değiştirdiğini gözlemlemiştir. Bazıları derinleşir, bazıları sona erer. Empatlar için bu ayrıştırma süreci acı verici olabilir ama gereklidir. Ben buna büyük ilişki arındırması diyorum. Bu süreç, gerçek bağları istismarcı olanlardan ayırır. Sizi gerçekten seven kişiler sınırlarınıza uyum sağlar ve gelişiminizi kutlar. Değişimlerinize direnç gösterenler ise muhtemelen sizin kendinizi ihmal etmenizden fayda sağlıyordu. Jung bunu gerçek sevgi ile nevrotik bağlanma arasındaki fark olarak adlandırdı. Birçok ilişkinin bilinçsiz bir sözleşmeye dayandığını fark edeceksiniz. Siz sonsuz duygusal destek sağlarsınız, onlar ise koşullu kabul verir. Kendi yaşamınızı sahiplenerek bu sözleşmeyi bozduğunuzda bazı insanlar uzaklaşacaktır. Bırakın gitsinler. Jung'un keşfettiği ve her şeyi değiştiren şey şudur. Empatlar herkesin duygusal süngüsü olmayı bıraktığında hassasiyetlerini kaybetmezler. Ben buna bilinçli hassasiyet diyorum. Hala derin şekilde hissedebilirler. Ancak neyi absorbe edeceklerini ve neyi bırakacaklarını seçme özgürlüğüne sahip olurlar. Bu bilinçli hassasiyet bir süper güç haline gelir. Durumları doğru bir şekilde okuyabilir ama onların sizi bunaltmasına izin vermezsiniz. Başkalarına yardım edebilir ama kendinizi tüketmezsiniz. Derin bir şekilde sevebilirsiniz ama kendinizi kaybetmezsiniz. Jung buna farklılaşmış bilinç dedi. Diğerleriyle bağlantı kurarken kendi merkezinizde kalabilme yeteneği. Uyanan empat, Jung'un bilinçli birey olarak adlandırdığı kişi haline gelir. Duyarlılığı korunmuş, sınırları güçlü bir şekilde dünyada yol alabilen biri. Jung'a göre bireysel dönüşüm, kolektif değişimi tetikler. Bir kişi bilinçlendiğinde diğerlerine de aynı şeyi yapma izni verir. Başkalarını memnun etmeyi bırakan empat sadece kendi hayatını değiştirmez. Çevresindeki herkese farklı bir varoluş biçimi gösterir. Sınırlarınızı koyma cesaretiniz, başkalarına da kendi sınırlarını belirleme cesareti verir. Herkesin duygularını üstlenmeyi reddetmeniz, onların kendi hislerinden sorumlu olabileceklerini gösterir. Gerçek benliğinizle ifade etmeniz, sevilmek için performans göstermeleri gerekmediğini hatırlatır.
Jung şöyle yazmıştır: İki kişiliğin karşılaşması, iki kimyasal maddenin temasına benzer. Bir reaksiyon varsa her ikisi de dönüşür. Ama bu yalnızca en az bir kişi gerçek haliyle oradayken olur. Jung, bireyleşmiş insanları yönlendiren belirli ilkeleri tanımlamıştır. Ben buna bilinçli empatın kodu diyorum. Bu, başkalarıyla bağlantıda kalırken psikolojik özerkliği koruyan 5 ilke. Birincisi, her şeyi hisset ama hiçbirini absorbe etme. Duygular sizin, onlarınki onlara ait. İkincisi, taşan bir kaynaktan ver, tükenmişlikten değil. Üçüncüsü, başkalarını severken kendini kaybetme. Dördüncüsü, ilham aldığında yardım et, suçlulukla değil. Beşincisi, içsel bilginize dış baskıdan daha çok güven. Bunlar kurallar değil, Jung'un gerçek benlik dediği hali korumak için rehber niteliğinde ilkelerdir. Çünkü dünya sizin bilinçsizliğinizden fayda sağlar. Jung, toplumun bireysel bilinci bencil olarak etiketlediğini fark etmişti. Çünkü bilinçsiz insanlar başkalarının kendini ihmal etmesinden çıkar sağlar. Empatik kişiler kendi ihtiyaçlarını önceliklendirmeye başladığında çoğu zaman soğuk veya ilgisiz olmakla suçlanırlar. Ancak Jung önemli bir ayrım yapmıştır. Sağlıklı bencillik ve sağlıksız bencillik. Sağlıklı bencillik, başkalarını sizin mutluluğunuzdan sorumlu kılmak yerine kendi mutluluğunuzdan sorumlu olmak demektir. Duvarlar yerine sınırlar koymaktır. Kendini ihmal etmek yerine öz bakım yapmaktır. Uyanan empat, kendine bakmanın bencillik olmadığını, aksine gerekli olduğunu öğrenir. Boş bir bardaktan başkalarına su veremezsiniz. Ve çoğu empat yıllardır boş bir şekilde yaşıyordu. Jung'un bireyleşme kavramı, içsel evlilik dediği şeyi içerir. Bu, bir kişinin içinde erkek ve kadın psikolojik prensiplerini bütünleştirmesidir. Empatlar için bu, doğal alıcılıklarını sağlıklı bir iddia ve kararlılıkla dengelemek anlamına gelir. Enerjiyi sadece vermek değil, aynı zamanda almak da öğrenilir. Hem evet hem hayır deme yeteneği gelişir. Besleyici doğanız ile bağımsızlık ihtiyacınızı bütünleştirirsiniz. Jung buna psikolojik bütünlük dedi. Artık bir başkasına sizi tamamlaması için ihtiyaç duymadığınız, çünkü kendinizi tamamlamayı öğrendiğiniz hal. Uyanan empat, hem yumuşak hem güçlü, hem şefkatli, hem sınırlarını koruyan, hem hassas hem de özerk olabileceğini keşfeder. Jung, yüksek hassasiyete sahip kişilerin duyarlılıklarını bilinçli şekilde yönetmeyi öğrendiklerinde benzersiz yeteneklere sahip olduklarını fark etmişti. Ben buna empatın cephaneliği diyorum. Hassasiyetin bastırılmak yerine yönlendirildiğinde ortaya çıkan yetenekler. Başkalarının duyguları tarafından bulandırılmadığınızda sezgisel doğruluk keskinleşir. Enerjiniz duygusal vampirler tarafından tüketilmediğinde yaratıcı ifade akışı kolaylaşır. Derin ve anlamlı ilişkiler, iyiliğinizi sömürenler yerine gerçek benliğinize uyum gösteren kişilerle kurulur.
Jung şöyle yazmıştır: Kalbinize baktığınızda vizyonunuz netleşir. Bilinçli empat, sahteciliklerin içinden gerçeği gören bir vizyon geliştirir. Jung, bireyleşmenin genellikle bilinçsiz grup dinamiklerinden ayrılırken bir yalnızlık dönemini içerdiğini gözlemlemiştir. Empatlar için bu yalnızlık yoğun olabilir. Hayatınız boyunca sizi ihtiyaç duyan insanların çevresinde oldunuz ve şimdi yalnız kalmayı öğreniyorsunuz. Ama Jung yalnızlık ile inziva arasında fark koymuştur. Yalnızlık başkalarından kopuk olmanın acısıdır. İnziva ise kendinizle bağlantıda olmanın sevincidir. Uyanan empat ilk kez kendi başına olmanın tadını öğrenir. İnziva sırasında başkalarının duygularının gürültüsü olmadan kendi düşüncelerinizi duyarsınız. Kendi tercihlerinizi başkalarının beklentilerinin baskısı olmadan keşfedersiniz. Kendinizle belki de ilk kez tanışırsınız. Jung'un bireyleşme süreci dünyadan geri çekilmekle sona ermez. Bu süreç bilinçli yeniden katılımı beraberinde getirir. Uyanan empat, ilişkilere ve topluluğa geri döner. Ancak bunu zorunluluktan değil, tercihten yapar. Başkalarına yardım ederken suçluluk duygusuyla değil, samimiyetle hareket eder. Sosyal ortamlara katılırken reddedilme korkusuyla değil, bağlantı kurma isteğiyle hareket eder. Yeteneklerinizi dünyaya sunarken ihtiyaç duyulma çaresizliği yerine bolluktan verir. Jung buna bilinçli katılım dedi. Yani yaşamla performans gösteren benliğiniz değil, gerçek benliğinizle etkileşime geçmek. Jung, psikolojik gelişmenin doğrusal olmadığını fark etmişti. Bunun döngüler halinde gerçekleştiğini gördü. Uyanan empat, sınırlarını ve gerçek benliğini korurken sürekli zorluklarla karşılaşacaktır. Şüphe anları olacaktır. Eski kalıplar sizi geri çağırabilir. Ama her döngü anlayışınızı derinleştirir. Her zorluk kararlılığınızı güçlendirir. Koruduğunuz her sınır bir sonraki sınırı korumayı kolaylaştırır. Jung buna spiral gelişim dedi. Benzer temaları daha derin bilinç seviyelerinde tekrar yaşarsınız. Anahtar, bu döngüleri büyümenin bir parçası olarak görmek, başarısızlık işareti olarak değil. Jung'a göre bireyleşme sorumluluk getirir. Kendinizi iyileştirdiğinizde doğal olarak başkalarının da iyileşmesine yardımcı olmak istersiniz. Ancak bilinçli empatın misyonu eski insan memnuniyetçi kalıplarından farklıdır. İnsanları kurtarmak yerine sağlıklı sınırları modelleyerek gösterirsiniz. Acılarını absorbe etmek yerine gelişimleri için alan sağlarsınız. Sorunlarını çözmek yerine kendi çözümlerini bulma yeteneklerine güvenirsiniz. İşte Jung'un gerçek hizmet dediği şey budur. Yaralı halden değil, bütünlükten yardım etmek. Siz bir deniz feneri olursunuz. Görmek isteyenlere ışık sağlarsınız. Ama karanlıkta gemileri peşinden koşmazsınız.
Jung'un nihai hedefi, ego veya persona değil, sizin kim olduğunuzun bütünleşmiş toplamı olan benlikti. Empatlar için bu bütünleşmeye ulaşmak, kendilerinin tüm yönlerini kucaklamak demektir. Hem hassas, hem güçlü, hem şefkatli, hem kararlı, hem veren, hem alan. Artık derin hissettiğiniz için özür dilemezsiniz. Sezgisel yeteneklerinizi bastırmazsınız. Karmaşıklığınızı kabul eder, basit kalıplara sığdırmaya çalışmazsınız. Jung şöyle yazmıştır: Bir ömür boyu sahip olunacak ayrıcalık, gerçekten kim olduğunuzu olmaktır. Bütünleşmiş empat hem güçlü hem naziktir, hem açık hem sınırları belirlemiştir. Hem bağlı hem özerktir. Anlamanızı istediğim şey şudur: Hassasiyetiniz zayıflığınız değil, gücünüzdür. Sınırlarınız bencillik değil, kendinize saygıdır. Gerçekliğiniz fazlalık değil, tam olması gereken haldir. Jung hayatını bütünleşme sürecini incelemeye adadı ve bunun her zaman cesaret gerektirdiğini keşfetti. Kendinize sadık kalmak için başkalarını hayal kırıklığına uğratma cesareti, değerlerinizi ihlal etmeyip yalnız kalma cesareti, konfor yerine büyümeyi seçme cesareti. Bu 8 işarette kendinizi görüyorsanız, 100 yıl önce Jung'un çizdiği yolda zaten yürüyorsunuz demektir. Sürece güvenin, içgüdülerinize güvenin. Gerçek benliğiniz olmanın sadece hakkınız değil, aynı zamanda sorumluluğunuz olduğunu kabul edin. Bu dönüşüm kalıplarında kendinizi tanıyorsanız şunu yazın: Kırılma noktam, dönüm noktam oldu. Bir empat, herkesi memnun etmeyi bırakıp gerçeği görmeye başladığında bencil olmaz, özerk hale gelir. Şefkatini kaybetmez. Artık kendilerini de işin içine katmayı öğrenirler. Başkalarını sevmeyi bırakmazlar. Aynı zamanda kendilerine de önem vermeye başlarlar. Bu, herkesi duygusal olarak taşımaktan yorulmuş her empat için Jung'un armağanıdır. Dünyanın acısını taşımak zorunda değilsiniz ki iyi olduğunuzu kanıtlayın. Sevgiye layık olmak için kendinizi feda etmek zorunda değilsiniz. Hem hassas, hem güçlü, hem şefkatli, hem sınırları olan, hem empatik, hem de gerçek olabilirsiniz. Dünya, tükenmiş daha fazla empata ihtiyaç duymaz. İhtiyacı olan bilinçli empatlardır. Zorunluluktan değil tercihten veren, boşluktan değil bolluktan yardım eden, kendini ihmal etmeden başkalarını seven empatlardır. Jung'un özerk bireyin psikolojisini daha iyi anlamak istiyorsanız, hiçbir şeye ihtiyaç duymayan adam neden toplumun en büyük tehdidi başlıklı videoma göz atabilirsiniz. Burada psikolojik bağımsızlığın, insan bağımlılığı üzerine kurulu sistemleri nasıl tehdit ettiğini inceliyorum. İnsan memnuniyetçiliğinden bilinçli empata geçiş yolculuğunuz sadece kişisel bir dönüşüm değil, aynı zamanda devrimsel bir değişimdir ve Jung bundan gurur duyardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki boyutta görüşmek üzere.